Merhaba arkadaşlar, Muhteşem Eren kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün e, taşları diğer rakibin e, sınırına geçirerek e, kazanmaya çalışacağız. Buradan Tuna ve Yiğit Alp olan kankalarıma selam gönderiyorum.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi bakalım. üçe kadar say başlayalım.
Ben yeşilim, babam mor. Üç, iki, bir. Ay. Yeniyor. Dila. Kazananı.
Kim önde? Üstten geldi. <laughs> Sayılmaz. Eyvah, üstten geçti.
Üstten geçti.
Şu an Eren Alp biraz daha önde. Ama ben de yakalayacağım.
Sen de başlıyorsun.
Evet. Eren Alp'in dört taşı kaldı benim.
Geç. <laughs>
Benim altı taşım var. Hayır, geçmiyor. Evet. Aa, üstten gitti, taşımı alabilir miyim? Eren Alp'in üç taşı kaldı. Hayır. Eren Alp iki taş üstten gitti.
Üstten gitti al.
Onu aldım. Hayır, aldım.
He, almış.
Tabii. Evet.
<laughs>
Hadi. Eyvah. Hayır. Kaybedemem. Yenmem lazım. Oyunda kimseyi tanımam. Eren Alp bir taşı kaldı. Ya ikiye çıkardım.
Ay.
Bir kaldı. İkiye çıkardım. Evet. Aa, üç oldu. İki kaldı. Evet, bir kaldı.
Yes! Kazanan benim arkadaşlar.
Bir sonraki.
Bir sonraki video için beni takip etmeyi ve like atıp abone olmayı unutmayın. Bye.